Avrupa'nın kalbinde, yerin altında dev bir çember gizli. 27 kilometrelik bu halka evrenin sırlarını çözmeye çalışıyor. Burası CERN'deki Büyük Hadron Çarpıştırıcısı. Her saniye milyarlarca parçacık çarpışıyor ve ortaya çıkan veri adeta bir tsunami. Bu kadar bilgi arasında gerçeği bulmak hiç kolay değil. Kuantum dünyasında gerçeklik net değil. Parçacıklar aynı anda birçok yolda olabilir. Bu durum girişim adı verilen bir etki yaratıyor. Bilim insanları bu verileri klasik yöntemlerle analiz etmeye çalıştı. Ama kuantum girişimi her şeyi karıştırıyordu. Eski yöntemler artık yetmiyordu. İşte burada yapay zeka devreye girdi. Derin öğrenme ve olasılık tabanlı çıkarım sayesinde kuantum girişimi artık çözülebilir hale geldi. Bu yöntem sayesinde Higgs bozonu daha hassas ölçülüyor. Bilim insanları evrenin yapı taşlarını artık çok daha net görebiliyor.
Bilimin derinliklerine birlikte dalalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.